Merhaba arkadaşlar, bugünkü kitabımızın adı Sunguroğlu sekiz Kara Şövalye. Yazarımızın adı Yavuz Bahadıroğlu, Yayınevi Nesil Yayınları. Sunguroğlu Orhan Gazi'nin emriyle e, İzmit e, İzmit Rum Bey'i Kaloyan'ın e, şövalyelerini e, uyarması, gerekirse öldürmekten çekinmemesini söylüyor. E, yolda giderken birilerini takip etti, birileri tarafından takip edildiklerini anlıyorlar ee, ve Köse e, kaçırılıyor. Köse, Köse Yusuf kaçırılıyor ve Sunguroğlu'yla onu aramaya çalışıyorlar. İzmit'e gidiyorlar. İzmit'te dolaşıyorlar. Hana giriyorlar. Ee, yani İzmit yakınlarında bir hana giriyorlar. Handa e, Sunguroğlu'nun sevdiği bir adamın hanı, yani tanıyor. Fakat kapıyı açtığı zaman bir bakıyor başka biri var. Ee, diyor hemen içeri koyayım atlarınızı Beyzadeler diyor. Ee, tamam diyorlar. Önce şaşırıyorlar. Ee, bir şey olmaz. Ee, belki çırağıdır e, diyor Sunguroğlu. Ee, o da ondan sonra düşünüyor, diyor çırak almaz yanına. Bu işte bir iş var diyor. Tedbiri elden bırakmamak gerek diyor. E, fakat bir e, saldırı gerçekleşiyor orada. Bir sürü adam, yani birkaç tane adam geliyor. Bazıları ölüyor. E, yaralanıyor bir tane adam. Onu konuşturuyorlar. E, saldıran kişinin Kara Şövalye olduğunu ve Kara Şövalye'yi kimsenin yenemeyeceğini, bu gibi benzeri şeyleri anlatıyor. Ee, tam Kara Şövalye'nin kim olduğunu söyleyeceği sırada bir hançer adamın e, göğsüne saplanıyor. Ve adamın göğsüne saplandıktan sonra adamın yüzü yeşeri, yeşeriyor, morarıyor ve adam bum, buz gibi oluyor. Ee, hemen çekiyorlar hançeri. Diyorlar ki bu hançer zehirli. Ee, ve o hanın sahibi olan Ali Usta geliyor. Ee, e, bayılttıklarını, uyurken vurduklarını ve bayılttıklarını e, söylüyor. Meğersem e, bu Kara Şövalye eskiden Kara Papaz diye bir adam varmış. Bu adam e, Şöyle şeyler yaparmış. Mesela bir e, Hristiyan Müslüman oldu. Onu öldürtürürmüş. Ama bunu parayla yapmaz, yaptırmazmış. Bu e, bu papaz diğer papazlardan da değişik. Yani bir takım adamlar, serseriler toplayıp onları arka bahçesinde çok iyi bir şekilde eğitir ve o eğittiği kişileri de o öldürtmek için üzerine salarmış. Tabi bu yüz yıl önceymiş. Fakat yüz yıl sonra tabi o bıçakları da her zaman böyle zehirli, e, uçlarına zehirler bandırılır ve bu üzerinde kara maske e, imzası olan bir hançer kullanılırmış. yüz, e, şey yüz yıl önce kullanılıyormuş. Bir zamandan beri ortada yokmuş bu hançerler, hançerler. Fakat o gün görmüş de e, tabi bunu şuradan bilmiş. E, hançerlere, e, bıçaklarına e, bir mara, merakı varmış. Ondan dolayı yine yola çıkmışlar. İzmit'e geldiklerinde Köse papazı, daha doğrusu Köse Yusuf'u bulmuşlar. E, onu rehin almışlar. O da oradan bir yolunu bulup kaçmış. Ve e, o e, Kara Şövalye'nin işbirlikçisi olan İzmit Rum Bey'i Kaloyani'yi korkutunca Kaloyani de e, İzmit'i İzmit'i bir zamanla e, bir prensese bırakmış. Prenses e, o Kara Şövalye denilen adamın manastırında e, dolaşırmış ve orada büyümüş, öğrenmiş. Bir e, ve bir şimdi şöyle bir şey yapıyorlar. Kara Şövalye'yi e, e, yakalamaları lazım ve peder, eskiden Peder Joseph olduğu için bir arkadaşları e, var. Onlardan öğreniyor yerini, günah çıkarmaya geliyormuş. E, bir orada durduktan sonra çıkıyor. Kara Şövalye'yi tabii orada kıstırıyorlar. Bir dolabın içine kıstırıyorlar. E, ve onu oradan çıkarıyorlar. Tabii e, papaz kılığında olduğu için kimse dikkat çekmiyor. Ve onu bir odada kıstırdıktan sonra diyorlar e, para ister misin? İstemeyiz. Biz e, hürriyet isteriz. Hak isteriz. E, insanların ölmemesini isteriz diyor. Ve e, diyor İzmit Bey artık yok. E, a, İzmit boş bulunuyor. E, İbrahim sen koş. Orhan Gazi'ye haber ver. İzmit'i alalım diyor. Ve bin üç yüz otuz sekiz yılında İzmit alınıyor. Ve kitap burada bitiyor. Kanalımıza abone olmayı, like, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.